İnsan organizmasının fizyolojik ve anatomik bozukluklarının medikal, cerrahi ve fiziksel yöntemlerle ve bazen de cihaz kullanarak kısmen ve tamamen ortadan kaldırılması ve kişinin sosyal, ekonomik ve psikolojik yönden tam bağımsız hale gelmesi için yapılan işlemlerin tümüne verilen isimdir. İnsan organizmasının fizyolojik ve anatomik bozukluklarının medikal, cerrahi ve fiziksel yöntemlerle ve bazen de cihaz kullanarak kısmen ve tamamen ortadan kaldırılması ve kişinin sosyal, ekonomik ve psikolojik yönden tam bağımsız hale gelmesi için yapılan işlemlerin tümüne verilen isimdir. İnsan organizmasının fizyolojik ve anatomik bozukluklarının medikal, cerrahi ve fiziksel yöntemlerle ve bazen de cihaz kullanarak kısmen ve tamamen ortadan kaldırılması ve kişinin sosyal, ekonomik ve psikolojik yönden tam bağımsız hale gelmesi için yapılan işlemlerin tümüne verilen isimdir. İnsan organizmasının fizyolojik ve anatomik bozukluklarının medikal, cerrahi ve fiziksel yöntemlerle ve bazen de cihaz kullanarak kısmen ve